Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda KPSS başvurularının tarihlerini sizlere sunacağız ve kamu iş ilanlarını sizlere sunacağız. Bu videoyu Fast Express sponsorluğuyla yapıyoruz. Yurt dışına ve dünyanın her yerinden kargo alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Evet, gelin bu habere şimdi bakalım. Memurlarahaber.com web sitesinin ana sayfasındayım şu an. KPSS başvurularını sizlere sunacağız. Bakın videonun altına link ekledik. Çok fazla kamu iş ilanı var. Belediye personel alımları, kamu personel alımları, polis evlerine personel alımları, temizlik görevlisi alımları, belediyelere zabıta alımları, güvenlik görevlisi alımları, Gelir İdaresi Başkanlığı'na 650 personel alımı 12 şehirde. Yurt dışına arkadaşlar Almanya 4000 euro maaşla 1,5 işçi alımı yapıyor. Özellikle şoför alımları var, tır şoförü ve vasıfsız işçi alımları. Kaçırmayın diyorum. Videonun altına hepsinin linklerini ekledik. Yurt dışı iş ilanları, kamu personel alımları, Adalet Bakanlığı, gardiyan alımı için başvuru şartları var. Temizlik görevlisi alımları var. Hastanelere özellikle büyük büyük alımlar var. Bakın ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Arada web sitemizi ziyaret edin. Her videoda söylüyorum. Web sitemiz memurlarahaber.com arkadaşlar. Bakın DSİ'ye, Karayollarına, Gelir İdaresi Başkanlığı'na, Orman Genel Müdürlüğü'ne bir sürü kamu iş ilanı var. Bakın ekranda göstereyim, sonra KPSS haberine geçeyim. Ekranı görüyorsunuz arkadaşlar. Tarayıcınıza Memurlar Haber yazıp web sitemiz memurlarahaber.com web sitesini ziyaret etmenizi öneriyorum. Kamuda iş arıyorsanız zaten şu anda ben web sitenin ana sayfasındayım arkadaşlar. Şimdi KPSS başvurularına bakalım. Ekranda gördüğünüz bütün bu kamu iş ilanlarını videonun altına link ekledik. Tıklayın. Bütün bu kamu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. KPSS ön lisans ve ortaöğretim başvuruları ne zaman başlıyor arkadaşlar? Hemen detaylara bakalım uzatmadan. KPSS başvuru tarihleri için heyecan dorukta, binlerce kişi memur olma hayali ya da kamuda iş ilanlarında iş memur olmak için sınava girmek istiyor. Peki ön lisans ve ortaöğretim başvuruları ne zaman başlıyor arkadaşlar? KPSS ön lisans başvuruları 3 Ağustos'ta başlayıp 15 Ağustos'ta bitecek arkadaşlar. Sınav ise 2 Ekim 2022 tarihinde yapılacak. Ortaöğretim başvuruları ise KPSS ortaöğretim başvuruları ise 1 Eylül'de başlıyor, 13 Eylül'de bitecek. KPSS ortaöğretim sınavı da ÖSYM'nin 2022 sınav takvimine göre ortaöğretim sınavı da 6 Kasım'da yapılacak arkadaşlar. Dediğimiz gibi bunların hiçbirini kaçırmamak için bu kamu iş ilanlarını cep telefonlarınıza bildirim olarak da atıyoruz. Ben bu kamu iş ilanlarını ve KPSS haberlerini kaçırmak istemiyorum diyorsanız videonun altına Android uygulamamızın linkini ekledik. Direkt tıklayıp bütün bu kamu iş ilanlarını ve KPSS duyurularını telefonunuza ücretsiz olarak bildirim gönderiyoruz. İndirin Android uygulamamızı arkadaşlar. Videonun altına linki onun da var. 30 MB bir şeydir. Telefonunuzu kasmaz. Böylelikle Bütün bu kamu iş ilanları cep telefonlarınıza geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biraz şuradan kamu iş ilanlarına bakalım arkadaşlar. Madem öyle. Şu özellikle şu Gelir İdaresi Başkanlığı'nın 650 kişilik alımına bir bakalım. 12 şehirde lisans mezunu 650 uzman yardımcısı alım yapacak arkadaşlar. Bayağı yüksek bir alım. Dediğim gibi videonun altına link ekledik. Siz lise mezunu olabilirsiniz. Ön lisans mezunu olabilirsiniz. Ortaokul mezunu olabilirsiniz. Videonun altındaki linkleri tıklayın. Hepsi kamu iş ilanlarıdır. Hepsinden ilanlar var arkadaşlar. 12 il bazında KPSS P48 puan türünde en yüksek puan almış adaylardan başlanarak yazılı ve sözlü sınav ile 650 uzman yardımcısı alım yapılacak arkadaşlar. Gelir uzman yardımcılığı sınavına başvuru yapmak için 1.1.2022 tarihi itibariyle 35 yaşını doldurmamış olmak, yani 1.1.1987 tarihinde veya bu tarihten sonra doğmuş olmak gerekiyor. KPSS'de 2020 ve 2021 yıllarında KPSS P48 puan türünde 70 ve üzeri puan almış olmanız gerekiyor. Yine Gelir İdaresi Başkanlığı memur alım için adayların bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade yeteneği, muhakeme gücünün kuvvetli olması gibi şeyler aranıyor arkadaşlar. Zaten onlar herkesin bildiği şeyler. İş başvurusu 21 Haziran 2022 tarihinde başlayacak ve son başvuru tarihi 30 Haziran 2022 arkadaşlar. Başvuru işlemleri için tüm adayların Gelir İdaresi Başkanlığı sitesinde bulunan online sınav sistemine kayıt olarak sistemde yer alan sınav başvuru formunu elektronik ortamda doldurma suretiyle yapılacak arkadaşlar. İlan kılavuzunu da ekledik videonun altına. Videonun altındaki kamu personelleri linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz. İlan kılavuzuna da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. 650 kişilik bir alım. Bence kaçırmayın. Şu polis evine de alımlar var. Belediyelere temizlik görevlisi alımları var. Zabıta alımları var. Güvenlik görevlisi alımları var. Hepsinin linki videonun altında var. Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Hastaneye 110 kişilik bir alım var. Buna bakalım. Kocaeli Üniversitesi'ne arkadaşlar. 8 hemşire lisans mezunu, 8 hemşire lise mezunu, 1 sağlık teknikeri alımı, 10 sağlık teknikeri alımı, ön lisans mezunu, 3 sağlık teknikeri alımı, radyoloji tıbbi görüntüleme teknikeri ön lisans mezunu, 1 sağlık diğer personel alımı, ortaöğretim kurumlarının tıbbi laboratuvar alanı, tıbbi laboratuvar teknisyenliği alımı, bir diğer sağlık personeli alımı yine ekranda gördüğünüz gibi bölümlerden, 4 büro personeli alımı, büro yönetimi, büro yönetimi sekreterlik gibi ön lisans bölümlerinden mezun olanlar başvuru yapabilir. 2 büro personel alımına muhasebe, bilgisayar destekli muhasebe gibi bölümlerden mezun olanlar, ön lisans bölümlerinden mezun olanlar. Bir büro personel alımına büro yönetimi, büro yönetimi sekreterlik gibi ön lisans bölümlerinden mezun olanlar.
3 büro personel alımına muhasebe, bilgisayar destekli muhasebe, bilgisayar muhasebe, veri uygulama ön lisans bölümleri. 2 büro personel alımına işletme, iktisat, siyaset bilimi gibi lisans bölümlerinden halkla ilişkiler. 2 büro personel alımına İngiliz dil edebiyatı, İngiliz dili ve karşılaştırma İngilizce, çevre bilim, İngilizce lisans mezunları olanlar, mütercim gibi bölümlerden. 5 destek personel alımı kadın 35 yaşında doldurmamış olup herhangi herkes başvuru yapabilir arkadaşlar. 35 yaşını doldurmayan herkes başvuru yapabilir. Temizlik görevlisi alımı bu. 23 yine temizlik görevlisi alımı erkek, yine 35 yaşını doldurmamış olanlar başvuru yapabilir. Başka bir şart yok gördüğünüz gibi. Yine bir destek personel alımına makine teknolojisi alanı, metal tesisat teknolojisi gibi bölümlerden 35 yaşını doldurmamış olanlar başvuru yapabilir. Kocaeli Üniversitesi'nin hastanesinde alımlardır bunlar. Şoför alımı var. D sınıfı sürücü belgesi ve 35 yaşını doldurmamış olanlar. 31 koruma güvenlik görevlisi alımı 5 kadın 26 erkek aday arasında olunacak. 31 yaşını doldurmamış olması gerekiyor. Kadınlarda da 1.65, erkeklerde de 1.70 boyundan kısa olmaması gerekiyor. Boyunuzun şöyle bir yarım santim kısaysa boyunuz yine de gidin başvurun arkadaşlar. Kocaeli Üniversitesi bünyesinde hastane personeli alımı için başvurular ekranda duruyor arkadaşlar. Başvuru yapabilirsiniz. Videonun altındaki bütün linkler aktif, güncel, 7/24 başvuru yapabilirsiniz deyip videoyu burada bitiriyorum. Bütün bu kamu iş ilanlarını cep telefonlarınıza ücretsiz olarak bildirim atıyoruz. Android uygulamamızı telefonunuza kurun arkadaşlar. Onun da linki videonun altında var. Tıklayın, kurun.